Hepinize selamun aleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 30 rütbeyi nasıl yapabiliriz? En hızlı şekilde 30 rütbeyi nasıl yapacağımız konusunda konuşacağız. Gördüğünüz gibi şu an Shelly 30 rütbe 1900 kupa. Hatta şöyle bir isterseniz yerelde bir bakalım. Gördüğünüz gibi 973 sıralamamız var. Şöyle arkadaşlar, size bu videoda bunu anlatacağım. Gerçekten yani YouTube'da daha önce görmedim. Daha önce kimin çektiğini falan hiçbir şey görmedim bu arada bu yapacağım taktikle ilgili. Ama şöyle bir şey var. Bir Discord sunucusuna girmiştim. Ve bu sunucuda millet bunu parayla satıyordu. Hani belli bir meblağ karşılığında parayla bir şey satıyordu ama bu mu, bu göstereceğim taktik mi ben de bilmiyorum. Çünkü parayı verip satın almadım. Niye alayım abi? İşte öyle bir şey satıyorlardı. Ben de dedim ki abi ben hani millet niye buna para versin? Ben bunun videosunu çekeyim ve hani insanlara yardımcı olayım dedim. Şöyle arkadaşlar size bir göstereyim hatta taktiği. Savaş günlüğüne şöyle bir girelim. Bu arada tam videoyu internet kötü oldu. Arkadaşlar bakın. 990 son maçıma bakalım. Karşıma gelen rakiplere bir bakabilir misiniz? Hani şu rakiplerin kupasına bir bakın lütfen. Durdurup bakarsınız burada bak. 5, şuna bakın. Burada bir eksi 1 yedim. 999'dan yedim bu arada eksi. Neyse. Arkadaşlar rakiplerin kupasına bakın. 660 kupa, 700 kupa, 600, 500 kupa var bak. Bakın 3 tane 500 kupa atmış. Ve ben 999 kupayım. Hani görüyor musunuz? Benim dengimde biri yok. Bir 960 şey atmış. Surge atmış. Başka da bir şey yok yani bakın. Diğer maçımıza bakalım. 980 kupayım ama yine atmış. Bakın 400 kupa atmış abi. 400 kupa. 400 kupa şey var. Byron atmış. Hani görebiliyor musunuz ya? Gerçekten çok güzel bir taktik. Herkes bu taktikle 30 rütbe yapabilir diye düşünüyorum. Diğer maçımıza da bakın 500 kupa var. 600 kupa falan filan. Hani bakın onlu kazanma serimle Shelly 30 rütbe yaptım. Hani canlı canlı gösteriyorum. Eğer ben 30 rütbe yapamasaydım, bu videoyu çekseydim işte hani bu şekilde yapabilirsiniz tarzı bir şey deseydim güvenilir olmazdı dostlar. O yüzden ben de yapıp sizlere göstermek istedim. İsterseniz şimdi nasıl yapılır ona geçelim. Fazla uzattım zaten, hemen geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu. Touch VPN. Bu işlemi VPN sayesinde yapacağız. Zaten diğer türlü yani çok zor o düşük kupaların gelmesi. Bu uygulamayı Play Store'dan indirebilirsiniz zaten. iPhone'sanız da App Store'da da vardır. Touch VPN yazarak indirebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi uygulamada bakın bir sürü lokasyon var. Biz buradan Meksika'yı seçeceğiz. Bakın Meksika nerede? Heh. Meksika'yı seçeceğiz abi. Meksika'ya bağlansın. Hatta bakın şöyle basalım, bağlansın abi. Niye bağlanmıyor acı?
Şu an internet biraz kötü, ondan bağlanmıyor galiba. Niye bağlanmıyor? Hemen bir bağlatıp geleyim ben. Dostlar evet, o tuşa basınca bağlanıyor. Ben hani tam o şey yapamadım ama bakın bağlandı. Şu an Meksika'ya bağlıyız abi. İsterseniz hemen bir oyunumuza Brawl Stars'a geçelim. Evet dostlar, oyunumuza geçtik. Ulan Mortisler nereden geldin? Şöyle Shelly'mizi alalım. Şöyle arkadaşlar, size şimdi daha yeni bağlandığımız VPN ile oynadığım maçları göstereceğim. Şu an bir maça giremem çünkü şu an size anlatıyorum. Arkadan bir yandan maç oynamak hani biraz şey yapabilir. Şöyle savaş günlüğüne ya abi bak yeter. Heh. Şöyle girelim mesela şu en sonki 1000 kupa yaptığımız maçı izleyelim. İnternet de bu ara bugün için bu kadar kötü galiba, anlamadım ki ya. Neyse. Şöyle aynen yan kes izlenen diyoruz. Şöyle arkadaşlar bakın mesela şurada Bull beni darladı. Ben de onu darladım. Şöyle hemen şuradaki yükümüzü alacağız. Sonra zaten şöyle hafif bir etrafa bakalım. Cordelius var burada. Edgar'la Cordelius team olmuş. Bull da aşağıda Edgar'a kapış şey yapıyor. Edgar'la abi bu ne Edgar, kaç tane Edgar var ya? Mortis var burada. Surge, Cordelius, Rico var. Neyse abi biz kendimize dönelim. Dostlar şimdi göstereceğim taktik iyi, hoş, eyvallah da. Şimdi ne kadar şey olursanız olun, hani böyle VPN'le yapıp düşük kupaları getirirseniz getirin. Eğer bileğiniz yoksa, yani az çok iyi oynamıyorsanız gerçekten zor 30 rütbe yapmanız. Şimdi öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar rakibiniz ne kadar şey olursa olsun yine size bir 900 bir hani denginiz birini atıyor. Bir 2-3 kişi de olabilir. Bu 4-5 de belki maçınıza tek bir tane tek şey atacak. O da 700 kupa olacak mesela. Hani 900 kupalardayken. Bu olabilir yani arkadaşlar. Şimdi her maç 500 işte 400-500 kupa falan gelmez yani, anlatabiliyor muyum? Gelmez. Şöyle bir şey yapalım. Bu arada oyunda bahsedeyim. Bakın mesela şu an bile daha 8 kişi var. Hani böyle adamların hızlı hızlı ölüp şey olmasını falan beklemeyeceksiniz. Az çok bileğinize güvenmeniz gerekiyor yani. Bu konuda da başka yapacak bir şey yok. Şöyle bakın. Mesela Surge burada beni darlayacak birazdan. Ben de birkaç kere doş atmaya çalışacağım. Atacağım zaten galiba bir kere. Sonra tekrar beni darlayacak. Ben de sinirleniyorum abi. Çakıyorum ultiyi. Bak şu an Surge'ü aşağı gönderdim. Hani şu an Surge diğerleriyle kapışıyor. Bak abi zaten burada aşağıda bak Mortis Rico öldü. Rico şeyi de aldı. Surge'ü de aldı. Bakın şu an 5 kişi kaldı. Ben hala böyle sakinliğimi koruyorum. Sakin oynayacaksınız dostlar. Ne olursa olsun sakin olacaksınız yani. Şöyle bakın. O Rico burada şeyi de aldı. Lily'yi de aldı. Ben de burada Bull'a ultiyi çaktım. Sonra zaten Edgar'la Rico birbirine girdi. Ama bakın yani burada Edgar'a nasıl ölüyorum inanın fikrim yok. Bakın.
Canı yok. Bir mermiye gidecek ama mermi olmadığı için kaybediyorum. Ama adam gibi adam dislike atmayıp like atıyor. Neyse dostlar, video buraya kadardı. Bu videoyu gerçekten biraz hani uğraştım bu arada taktiği bulmak için, orayı burayı hani sürekli araştırdım. Ama benden başka çeken birini görmedim açıkçası. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın dostlar. Daha fazla bu tarz video için desteklerinizi bekliyorum. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.